Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. K P S S'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Akademi Denizi Yayıncılık'tan merhaba değerli arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Melike Sezgin. Bu ders konumuz Atatürk İlkeleri. Atatürk ilkelerini temel ilkeler ve bütünleyici ilkeler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. altı tane temel Atatürk ilkesi vardır ve bunlardan konumuzda Cumhuriyetçilik ilkesiyle başlayalım. Burada özellikle bazı anahtar kelimelerimiz olacak ve bu ipucu sözcükler soruları çözerken epey işimizi kolaylaştıracaktır. Ve Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili anahtar kelimelerimiz nelerdir dediğimizde bunlar siyasi eşitlik, ulusal irade ve ulusal egemenliktir. Cumhuriyetçilik dediğimizde cumhuriyet nedir? Bir yönetim şekli, yani halkın kendi kendisini yönetmesi şeklinde ifade edilen bir rejimdir. Ve temelinde siyasi eşitlik vardır. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkese ırk, dil, din, cinsiyet ayrımı olmadan yönetime katılma hakkı tanınmıştır. Müslüman, Hristiyan, Musevi, kadın, erkek herkes eşittir ve herkesin yönetime katılma hakkı vardır. Bu da demokrasinin temelini oluşturmaktadır. Türkiye'de yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Ama ne var ki Cumhuriyetçilik ilkesi tam olarak uygulanamamıştı. Çünkü kadınların seçme ve seçilme hakları yoktu. Bu hak Türk kadınına bin dokuz yüz otuz dört yılında verildi. Yani Türkiye'de bin dokuz yüz otuz dörde kadar Cumhuriyet var. Ama Cumhuriyetçilik ilkesi tam olarak uygulanamamıştı. Ne zaman kadınlara siyasi haklar verildi, o zaman ulusal irade yönetime tam olarak yansıdı. Peki burada ulusal irade derken neyi kastediyoruz? Yani ulusun kendi iradesini kullanabilmesi, seçme, seçilme hakkına sahip olmasıdır. Ulusal egemenlik dediğimizde o da egemenliğin ulusa ait olması, ulusun kendi kendisini yönetebilmesidir. Peki acaba Atatürk zamanında Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgili yapılan inkılaplar nelerdi dediğimizde bunlar saltanatın kaldırılması, Cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması ve kadınlara siyasi haklar tanınmasıdır. Ardından gelelim ulusçuluk, yani milliyetçilik ilkesi diyelim. Millet dediğimizde arkadaşlar ulus kimdir? Ortak geçmişi olan, ortak kültüre sahip olan ve aynı dili konuşan insan topluluğuna denir. Peki o zaman milleti oluşturan unsurlar nelerdir dediğimizde ortak bir geçmiş dedik, yani tarih birliği, kültür birliği ve dil birliği olmasıdır. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında illa Orta Asya'ya giden bir tarih aranmıyor. Bizimle yüzyıllardır beraber yaşayan bir Rum, Rumlar. Eğer Türklerle yaşamaktan memnunsalar, uzun yıllar Türklerle beraber yaşamış ve gelecekte de onlar yaşamak istiyorlarsa eğer bunlar Türktür diyor.
Kültür dediğimiz arkadaşlar ne demek? Bir millete ait olan gelenek ve görenekler, yani örf ve adetlerdir. Ve millet olarak bir arada yaşayabilmek için geleneklerin çatışmaması gerekiyor. O zaman kültürel birlik de şart. Ayrıca milletin birbiriyle anlaşabilmesi için ortak bir dili konuşması gerekir. Bir de bunlara amaç birliğini ve kader birliğini eklemekteyiz. Amaç birliği derken millet ortak bir amaç birliği içerisindedir ve ortak amaç için çalışır. Mesela Türk vatanının bütünlüğünü ve bağımsızlığını korumak, Türk ulusunun çağdaş uygarlıklar seviyesine ulaşmasını sağlamak gibi bir takım hedeflere sahip olmuştur. Kader birliği derken o da üzüntüde, kederde ve sevinçte aynı şeyleri paylaşmaktır. Bunlar milleti oluşturan unsurlardır. Atatürk milliyetçiliğinde iki şeye asla yer verilmez. Bunlardan bir tanesi ırkçılık. Hangi ırktan geldiği değil, önemli olan kendisini Türk hissetmesidir. Diğer ırklardan gelen ve Türkçe konuşan insanlar da eğer Türklerle yaşamaktan memnunsalar, uzun yıllar Türklerle beraber yaşamış ve eğer gelecekte de onlarla yaşamak istiyorlarsa, kendini Türk hissediyorlarsa eğer, bunlar Türktür diyor. Ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk olana demiyor. Birincisi ırkçılığa yer vermez dedik. İkincisi Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında din birliği aranmaz. Yani ümmetçilik anlayışına yer vermez. Eğer din birliği dikkate alınmış olsaydı ulus ortaya çıkamazdı. Çünkü biz Orta Asya Türklerine kadar gittiğimizde Türklerin tarihleri boyunca çok farklı farklı dinlere inandıklarını görüyoruz. Öyleyse Atatürk milliyetçiliğini kısaca şöyle tanımlayabiliriz. Türk ulusunu seven, Türk ulusunu yüceltme ve yükseltme amacını benimsemiş, bu amaç için çalışan, Türklerle yaşamakta olan ve Türklerle yaşamaktan mutluluk duyan herkes Türktür diyebiliriz. Peki bu doğrultuda yapılan çalışmalar nelerdir dediğimizde bunlar arkadaşlar Türk tarih ve dil kurumlarının kurulması, ekonomide millileştirme çalışmaları ve kabotaj kanunun çıkarılmasıdır. Ve milliyetçiliğin anahtar sözcükleri milli birlik ve beraberlik, ülke bütünlüğü ve ulusal bağımsızlıktır. Ardından gelelim halkçılık ilkesi. Halk nedir dediğimizde aynı topraklar üzerinde yaşayan ve aynı devletin egemenliği altında olan insan topluluğuna denir. O zaman Atatürk halkçılığını da şöyle tanımlayabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde yaşayan ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes Türk halkıdır. Atatürk halkçılığında kesinlikle ırk ve din ayrımı yapılmaz. Devlet vatandaşlarına hiçbir ayrım yapmadan eşit davranmalı, eşit olanaklar sunmalı ve halkının daha iyi yaşaması için çalışmak zorundadır. Halkçılıkta devlet halk için vardır.
Eğer devlet halkına hizmet götürüyorsa, onun daha iyi yaşaması, refahı, mutluluğu için bir şeyler yapıyorsa o devlet halkçı devlettir. Halkçılığın iki yönü vardır arkadaşlar. Birinci yönü eşitlik. Her alanda eşitliği ifade eder. Hiçbir kimseye, aile ve sosyal sınıfa ayrıcalık tanınamaz. Yasalar önünde herkes eşittir. Diğer ikinci yönü, ikinci anahtar kelimemiz de devlet halk için vardır. Peki bu doğrultuda yapılan çalışmalar nelerdir dediğimizde bunlar Türk Medeni Kanun kabulü, Soyadı Kanunu, Aşar vergisinin kaldırılmasıdır. Peki ardından gelelim laiklik ilkesi dediğimizde. Laiklik arkadaşlar devlet düzeni ve hukuk kurallarının sosyal kültürel yaşamın dine değil akla ve bilime dayandırılması, çağdaş uygarlığın sağladığı verilere ve gereksinimlere göre yapılması ve uygulanmasıdır. Laiklikte din ve devlet işleri birbirinden ayrılmıştır. Laiklik dinsizlik değil, aksine halkın dini inanç konusundaki hürriyetlerinin güvence altına alınmasıdır. Bu yolla halkın din duygularını sömürerek çıkar sağlayan güçlerin baskısından kurtarılması amaçlanmıştır. Ve Türkiye'de laiklikle ilgili birçok çalışma yapılmıştır. Peki acaba bu yapılan inkılaplar nelerdir dediğimizde? Bunlar arkadaşlar saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması, şeriye ve efkaf vekaletinin kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu, tekke, türbe ve zaviyelerin kapatılması, Türk Medeni Kanunu, Maarif Teşkilatı hakkında kanun, anayasadan devletin dini İslam'dır maddesinin çıkarılması ve anayasaya laiklik ilkesinin eklenmesidir. Peki laikliğin anahtar sözcükleri nelerdir dediğimizde bunlar tabii ki akılcılık ve bilimsellik ve din ve inanç özgürlüğü diyoruz. Peki ardından gelelim diğer bir ilkemiz arkadaşlar, devletçilik ilkesi. Devletçiliğin anahtar kelimesi ekonomi. Devletin ekonomiye girmesidir. Eğitim, sağlık, sanayi yatırımlarının devlet tarafından yapılmasıdır. Ülke ve ulus olanaklarının kullanımında, kalkınmada, çağdaşlaşmada devletin ekonomik işlevine öncelik veren ilkedir. Devletçilik özel girişimciliğe karşı değildir. Tüm üretim olanaklarının devletin elinde toplanmasını öngörmez, özel mülkiyete saygılıdır. Ekonomide devlet hem düzenleyici, planlayıcı ve denetleyici hem de işletmeci ve girişimci olarak yer alır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında özel teşebbüsün elinde yeterli sermayenin olmaması nedeniyle devlet pek çok sanayi kolunu kendisi kurup işletmiştir. Elinde sermayesi olan vatandaşlara diledikleri biçimde üretime katılma olanağı sağlanmıştır. Ekonomide devlet planlayıcı görevini yaparken gerekli önlemleri alır, yardımcı olur, üretim konusunda özendirici yasalar hazırlar. Atatürk devletçiliğinde devletin üretime girmesindeki temel amaç kısa zamanda halkı varlığa kavuşturmak ve ülkeyi bayındır hale getirmektir.
Ayrıca ekonomide kendi kendine yeter duruma gelme demek olan ekonomik bağımsızlığa kavuşma, dışa bağımlılıktan kurtulma da ekonomide devletçiliğin önemli amaçlarındandır. Peki bu doğrultuda yapılan çalışmalara örnek nedir dersek, bunlar arkadaşlar birinci beş yıllık kalkınma planı ve kamu iktisadi teşekkülleridir. Ve son olarak inkılapçılık ilkesi çıkacak karşımıza ve anahtar kelimemiz çağdaşlaşma ve batılılaşma diyoruz. İnkılapçılık ulusun en ileri uygarlık düzeyine ulaşmasını sağlayacak yeni kuruluşları kurmak ve savunmaktır. Doğa ve toplum durmadan değişip gelişmektedir. İnkılapçılıkta temel hedef toplumun bu değişmelerden doğan gereksinimlerini karşılayacak düzenlemeler yapmak, tutuculuğa karşı olmak, çağdaşlaşma yolunda daima ileriye, aydınlığa doğru gitmektir. İnkılaplar başlar, bitişi ve sonu yoktur. Bu özellik doğada evrimle devrimin ortak yönüdür. Çağdaş uygarlık seviyesinden kopmamak ve onun üzerine çıkmak temel amaçtır. İnkılapların yaşaması onları çok iyi kavrayan, savunan ve geliştirilmesi yolunda hiç ödün vermeyen inkılapçılarla sağlanacaktır. Mustafa Kemal'e göre bu inançlı inkılapçıların başında da gençler gelmektedir. Bu nedenle demokratik, laik ve çağdaş inkılaplar ve cumhuriyet gençlere emanet edilmiştir. İnkılapçılık Atatürk ilkelerinin tümüyle birleşir. Bütün ilkelerin neden ya da sonuç olarak inkılapçılıkla yakın bağlantısı vardır. Peki sonra arkadaşlar bütünleyici ilkeler dediğimizde ilk olarak karşımıza ulusal egemenlik çıkacak. Ulusal egemenlik, egemenliğin ulusa ait olmasıdır. Cumhuriyetçilik ilkesini bütünler. İlk kez Amasya Genelgesi'nde ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır maddesiyle ortaya atılmış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla uygulanmaya başlanmıştır. Evet, sonra karşımıza ulusal birlik ve beraberlik yani ülke bütünlüğü çıkacak. Ulus ülkesiyle birlikte bir bütündür. Milli birlik ve beraberlik milliyetçilik ilkesinin doğal bir sonucudur. Ulusça bir arada yaşamayı ifade eder. Kurtuluş Savaşı süresince tüm ulus bağımsızlık amacında birleşerek iç ve dış düşmanlara karşı misak-ı milli sınırı için mücadele vermiş ve bugünkü topraklarımızda bağımsız bir Türk devleti kurulmasını sağlamıştır. Peki gelelim diğer bir bütünleyici ilkemiz ulusal bağımsızlık. Bağımsızlık başka bir devletin güdümüne girmemek. Uluslararası ilişkilerde ulusal çıkarların gerektirdiği şekilde davranabilmektir. Atatürk'ün bağımsızlık konusundaki görüşü siyasi, mali, iktisadi, adli, askeri ve kültürel alanlarda tam anlamıyla bağımsız olunmasıdır. Ulusal bağımsızlık ilk kez Amasya Genelgesi ile ortaya atılmış ve Ulusal Kurtuluş Savaşı sonunda imzalanan Lozan Antlaşması ile gerçekleşmiştir. Peki yurtta ve dünyada barış dediğimizde bu ilke bir taraftan yurtta huzur ve güven içinde yaşamayı, Diğer taraftan da uluslararası barış ve güvenliği amaçlar. Yurtta barış, ülkede kurulacak siyasi ve hukuki düzenle sağlanır. Dünyada barış, uluslararası uyuşmazlıkların kuvvete başvurmadan barışçı yollarla çözümlenmesiyle gerçekleşebilir. Peki bilimsellik ve akılcılık dediğimizde arkadaşlar, akılcılık gerçeği arayıp bulmaya yarayan bir yoldur. Akıl ve mantıkla çözümlenemeyecek sorun yoktur. Akılcılığın her işte önce olmasını sağlar. Akılcılık bilim ve tekniğin hızla gelişmesini sağlar. Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdir özdeyişini bütün atılımlarda temel öge olarak almıştır. Peki hangi ilkeyle bütünleşir dersek, bilimsellik ve akılcılık, bu da laiklik ilkesiyle bütünleşmektedir. Çağdaşlık ve batılılaşma dediğimizde bu da inkılapçılık ilkesiyle bütünleşir. Tüm inkılapların amacı çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmaktır. Bu konuda Batı ülkeleri en ileri durumda olduğu için yapılan inkılaplarda Batı örnek alınarak yapılmıştır. Gelelim insan ve insanlık sevgisi dediğimizde halkçılık ilkesiyle bütünleşir arkadaşlar. Atatürk tüm insanların barış ve kardeşlik içinde yaşamasını, her türlü sorunlarından arındırılmasını ister ve şöyle der. Eğer sürekli bir barış isteniyorsa insan kitlelerinin durumlarını iyileştirecek uluslararası önlemler alınmalı. İnsanlığın tümünün refahı açlık ve baskının yerine geçmeli. Dünya vatandaşları haset, açgözlük ve kinden uzaklaşacak şekilde eğitilmelidir. Peki acaba Atatürk ilkelerinin özellikleri nelerdir dediğimizde bu özellikler arkadaşlar milliyetçilik duygusundan kaynaklanmışlardır. Hepsi bir bütündür, birbirlerini tamamlarlar. Çağdaş uygarlığa ulaşmada Türk toplumuna rehber olmuşlardır ve olmaktadırlar. Akıl ve bilim yolunu temel almış, çağ dışı düşüncelere yer vermemişlerdir. Türk halkının kendi gereksinimlerinden doğmuş ve evrensel ilkelere önem vermişlerdir. Bir de Türk İnkılabı'nın nitelikleri nelerdir dediğimizde Türk İnkılabı Osmanlı ıslahat hareketlerinden farklıdır. Osmanlı ıslahat hareketleri belli alanlardaki değişimi, Türk İnkılabı ise eski düzeni zorla yıkarak yerine yeni bir düzen kurmayı amaç edinir. Islahat hareketleri Osmanlı İmparatorluğu'nun çökmesini, bölüşülmesini önlemek içindir. Ama Türk İnkılabı fiilen sona eren Osmanlı İmparatorluğu'nun yerine yeni, modern ve bağımsız bir devlet kurmak için yapılmıştır. Islahat hareketleri bazı ıslahatçı devlet adamlarının eseridir ve yukarıdan gelme bir harekettir. Ancak Türk İnkılabı bir halk hareketidir. Türk İnkılabı diğer inkılaplarda olduğu gibi belli bir sınıfın, sosyal sınıfın, siyasal güç elde etme çabasının bir sonucu değil, bütün halkı kapsayan bir harekettir. Türk İnkılabı ulusal egemenliği ve ulusal bağımsızlığı birlikte gerçekleştiren bir harekettir. Evrensel değerlerden etkilenmiş ve diğer toplumlara esin kaynağı olmuştur. Arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.